Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Hüseyin Kurt Bey'den aldığım deneme kitini evde denedim. Hüseyin Bey'in yardımlarıyla. Gerçekten bu kadar beklemiyordum. Çok mükemmel bir sistem. Herkese tavsiye ediyorum. Birazdan göstereceğim şimdiki yaptığım evde. Cama uyguladık biz. Direkt 220 volt trafosuz uyguladık. Farklı bir uygulama oldu. Normalde tek cam üzerine uygulanıyordu. Biz iki kiti tek cam üzerine uyguladık. 6 milim kalınlığında temperli cam kullandık. Şimdi gösteriyorum onu size. Şu an evin içi mükemmel bir sıcaklıkta. 24 metrekareyi rahatlıkla ısıtıyor. Gördüğünüz gibi iki tane panel var. Herkese gönül rahatlığıyla kullanabilir. Tavsiye ediyorum. Gerçekten mükemmel bir sistem. Hüseyin Bey'e buradan tekrar teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.